Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Cumartesi sonuçlara geçmeden önce dün anket vardı, ankete bir bakalım. Ankette kardeşlerimin önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak Senden Daha Güzel dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi yine tüm gruplarda iki bandı altında kalmış. A B grubunda düşüşler yaşarken diğer gruplarda ufak da olsa artışlar yaşamış. Artık bunların pek bir önemi yok çünkü dizi haftaya final bölümüyle ekranlara gelecek. Zaten bu reytinglerle çok fazla devam etmesi mümkün olmuyor, görünmüyordu. Kardeşlerim dizisi reytinglerde görüldüğü gibi dizi dört seksen beş reytingle totalde ikinci sırada yer alırken A B ve A B C birde üçüncü sırada yer alıyor. Reytinglerinde ufak değişiklikler olduğunu görüyoruz. Dün diziyi takip ettiğim kadarıyla senaryosal bir değişim gerekli bence dizide. Bu gidişle dizide düşüşler görebiliriz. Bakalım yeni gelen karakterler diziyi nasıl etkileyecek? Belki bu şekilde düzelebilir diye düşünüyorum. Gönül Dağı ise geçen sene gibi yine tüm gruplarda zirvede olduğunu görüyoruz. Tüm gruplarda yedi bandını aşmış. A B grubunda düşüş yaşarken diğer gruplarda reytingini arttırdığını görüyoruz. Gerçekten sezon yeni başlamasına rağmen çok iyi oranlar elde ediyor. Yani sezonu ilerledikçe eskisi gibi on bandı oranları görürüz gibi görünüyor Gönül Dağı'ndan yine. MasterChef reytingleri de görüldüğü gibi MasterChef totalde üçüncü sırada yer alırken diğer gruplarda ikinci sırada yer alıyor. Totalde dördüncü sırada. Geçen hafta gerçekten büyük bir düşüş yaşamıştı. Bu hafta da hafta içine göre düşük olsa da geçen haftaya göre artış yaşadığını söyleyebiliriz. Fena olmayan oranlar elde etmiş. Hafta içi daha iyi oranlar elde ediyor. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.